Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Melike ile kim daha çok acı biber yer onu oynayacağız. 30 saniye süremiz var. 30 saniye içinde kaç tane acı biber yiyebiliriz?
Evet, hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Çat! Sen başla.
Ben mi?
Ben karar veriyorum. 30 saniye içinde kaç tane acı biber yersin? Bir kere 30 saniye içinde ayran içme hakkın var.
Bunu tabağa koy. Buna gerek yokmuş o zaman.
Bence tabağa koyalım. Kaç tane yersen oradan sayarız.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Yiyebilecek misin?
7, 8, 9, 10. Rekor 10 tane.
10 mu?
<laughs> 10 taneden fazla da yiyebilirim.
Tamam.
1, 2,
Tamam, sen buradan alırsın, sayarım ben.
tamam. Başlıyor muyuz?
Başlatıyorum 30 saniye süreni. 1, 2, 3 başla. <laughs> 10 tane ye be. Ayran da içebilirsin. Bitti. <laughs> 13 tane yedin bu arada.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
İç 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 iç. Bu arada niye o kadar çok yedim? Ben yemem. <laughs> Ben yemem. Ben o kadar acıya karşıyım. Basur falan olursun manyak.
Ağzım yanıyor. Aşkım oğlum çok kötü yanıyor.
Gerçekten yanıyor mu?
Oh.
İç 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 iç. Bir daha ayran koyalım.
Kesmiyor ki.
Ne kesecek? Ne getireyim?
Ne keser?
Çikolata.
Getir hadi getir. Ben yeneceğim dedim sana. Göreceksin.
Ben yemem 13 tane falan.
Yiyeceksin.
Ben yemem.
Hani yiyordun?
3, 4, 5, 6, 7, aşkım 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 al.
Çok kötü bu arada, yeme. Aklın varsa yeme.
Ben hiçbir oyunu kaybetmem.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane var.
Sen 13'lü 14'ü yersen zaten otomatikman geçmiş oluyorum.
Evet.
<clears throat> Dur ben şu saplıyı değiştirebilir miyim? Ben saplı sevmiyorum çünkü. Saplı var mı? Tamam. Say.
1, 2, 3, başla.
Hadi. 10 dakika oldu. Keyfe bak, yavaş yavaş yiyor. Ben öküz gibi yemiştim. 17, 18, 19, 20, 10 dakika var. Hayır ya, hayır ya. Bir su iç, su iç. Ama ya. Kaybettim. 30 bitti.
Oh. Acı ama.
İyi misin? Bunda niye bir şey?
Acı. Ağzım yandı lan.
Kaybeden benim arkadaşlar.
Kim kazandı?
Berkay kazandı.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Berkay kazandı.
Ödülümü ver.
Tebrik ederim.
Ödülümü ver.
Şimdi ikinci oyunumuzda su doldurma oyunu oynayacağız.
Level 2.
Şimdi arkadaşlar gözümüzü kapatarak, bir dakika yere düşmüş. Su doldurmaya çalışacağız bardaklara. Dolduramayan kaybedecek. Bunu da kaybedersem artık.
Kazanan belli arkadaşlar.
Gözünü iyice kapat.
Bak gözünü kapat ha.
Sen kapat asıl.
Önce sen kapat da.
Sen kapat. Asıl hileleri yapan sensin. Bekle, kapat.
İsminiz çıkmış.
Bu kaç?
Bakayım bir. 15. Ah.
Bu kaç?
7.
Tamam neyse, inşallah bakmıyordur.
Hayır.
Ay makyajım bozulacak.
Ayrım sen bakmıyorsun değil mi? Bak seni kontrol edemiyorum çünkü.
Bakmıyorum. Tamam.
Hadi. Bardak nerede?
Burada. Ama dokunmak da yok.
Bardak.
Evet.
Hani nerede bardak? Sen nereden biliyorsun oradaysa?
Ne bileyim.
Ha.
<laughs>
Ha. Hadi. Başlıyoruz mu?
Evet, başla.
Oha, ben direkt bardağa koydum bu arada.
Ya o zaman ben de. Bakıyor musun?
Hayır, göremiyorum çünkü. Benim bitti ki.
Dur tamam bekle.
Ben bitirmek istiyorum.
Dur. Aşkım ne yapıyorsun?
Benim bitti diye düşünüyorum. Elim yaşlandı çünkü.
Ha ben de doldurdum. Lan şey kapak gitti. Açıyoruz.
Açayım mı artık?
Aç.
Doldurmuşum ha ben.
Taşırmışsın. Ben kazandım. Ben kazandım.
Nasıl sen kazandın?
Ben kazandım.
Doldurdum işte.
Baksana dökmedim.
Sen tam gözün kapalı şuraya bırakacaksın.
Vallahi yapmışım.
Şey.
Yaptım yaptım.
<laughs> Bu hilece hile yapmış.
Hayır. Aslında yapan sensin.
İmkansız bir şey yani.
Nasıl dökmüşsün ya? Yalnız benim bayağı iyi doldurmam ama dudak payı bile bırakmamışım.
Yalan ya. Baktın ya. Sen bakmadıysan ben hiçbir şey bilmiyorum yani.
Bakmadım. Bakmadım.
Vallahi bakmadıysan hiçbir şey bilmiyorum.
Bu oyunu arkadaşlar ben kazandım.
Yalan atma ya.
Ya ben kazandım.
Hile. Hile.
Hayır.
Oldu.
Oynamam ben böyle.
Ya bu son oyunumuz. Bunu kaybeden...
Şu an durum berabere.
Evet.
Haydi gidelim finale.
Bunu kaybeden kaybetmiş olacak. Kazanana da yemeğe çıkartacağız. Yani büyük ihtimal ben kazanacağım.
Kaybeden de
<laughs> Gözümüz kapalı meyve sebze bulmaca. En çok meyveyi, sebzeyi bulan kazanıyor.
Kazanır.
Ben geçenki oyundan sen de bir tık şüphelendiğim için ilk gözünü sen kapat.
Yaz. Tamam.
Kapat.
<laughs>
Yani hiç inandırıcı gelmiyorsun bana.
Makyajım bozuluyor.
Çünkü asla yani çok azıcık bir dudak payı gibi bırakacak, hiç dökmeden yapacak asla Melikelik bir iş değil yani.
Niye?
Şurayı görüyor musun?
Nereye? <laughs> Ama her türlü gözüküyor.
Yalan ya, görüyor mu aşağıdan?
Sen de görersin.
Görer miyim?
Şöyle yapalım.
Bak görünmüyor şu an aşağısı.
Evet.
Aşkım şu an ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Yalancı.
Lan görmüyorum.
Doğruyu söyle.
Doğru.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam, inandım.
Hadi karıştır.
Şunları karıştıralım bir.
Sen nasıl görünüyorsun da karıştırdın. Ay burada ne var ben unuttum ama.
Aşkım kabak, şeftali, limon, patlıcan.
Tamam ne? Ay hadi. Vallahi şu an inşallah görmüyorsun.
Yok anam düştü lan herhalde.
Döverim seni.
koydum.
Evet koy. Ha, tamam.
Koydun mu hemen?
Başlıyoruz.
Hadi.
Ben başlayayım mı?
İlk sen başla.
Muz.
Buldum ben.
Ben ne aldım?
Galiba buldum.
Buldu.
Buldun mu Eymen?
Berkay.
Ha, bulmuşum.
Muz.
Tamam Eymen, onları sen al ha.
1.
Tekrar karıştıralım. Bu sefer ben söyleyeceğim. Ha.
Tamam hadi.
O karıştı.
Tamam.
Şeftali.
Lan şeftali nerede? Ay bir şey geldi ellerime.
Bu şey. Aa, tüylü. Tüylü. Bu kesin Eymen.
Bakacağım.
Şeftali lan bu. Ay.
Tamam.
Ver. Evet.
2-0.
2-0.
Ben
Söylüyorum.
Ha.
Ben söyleyeyim.
söyle.
Aynen Eymen sen söyle.
Tamam sen söyle. Adını biliyor musun? Lan.
Limon.
Ah.
Aha.
Buldum Melike. Ver.
Ben buldum.
Allah.
Ver.
2-1.
2-1.
Al. Ya yapma.
Söylüyorum hazır. Söylüyorum hazır mısınız?
Evet.
Ver ellerimi.
Bak.
Ne?
<laughs> Kabak.
Kabak mı?
La beni bırak, ben tuttum.
<laughs> Hayır ben.
<laughs> Lan böyle şey mi olur?
Buldum Melike.
Ben de aldım bir şey kabak gibi.
La bu ne? Bu ne?
<laughs>
Kabak ne?
Bak.
Dur. Kabak hangisi oluyordu lan? Aç bir aç. Kabak bu değil mi?
Evet o.
Evet.
O bu mu?
Hı.
2-2.
Aa ben buldum. Salak daha
Ya niye açıyorsun?
açtı.
Of.
Şimdi bu
Sen bakıyorsun.
2-2.
biber. Biber değil.
Biber.
Dolma biber.
Dolma tam biber desin. Biber, incir,
Dolma. Bu ne? İncir.
Patlıcan.
patlıcan.
Ay mı bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum valla.
Söylüyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam.
Söylüyorum.
Ha.
Ya ama ya sen kesin dokunuyorsun, hissediyorum.
Hayır, karıştırıyorum.
Ben de karıştıracağım. Karıştırdığın için zaten biliyorsun. Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi. Hazır mısınız?
Evet. Ay mı dokunmuyorsun değil mi?
Dolma biber. Berkay.
Benim ellediklerim de yok zaten.
3-2.
3 2 mi? Of ya hadi. Git. Hadi.
Patlayacağım.
Ama ya. Bu ne?
O ne?
İncir.
Halı bekler gel, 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 gel. Halı bekler gel, lorke oynar bizim kızlar.
Haksızlık ama. Bu sefer de kesin sen baktın.
Lorke, lorke.
Baktı değil mi?
Eymen baktım mı doğru söyle.
Baktı mı?
Şöyle yapıyorum.
Hiç bakmadım.
Şöyle yapıyorum.
Tamam. Görünmüyor yani.
Yok ya.
Öyle yapınca görünmüyor.
Neyse arkadaşlar kaybettik. Sıkıntı yok.
Kazandım.
Bir dahakine ben kazanacağım.
Kazandım. İmkanı yok.
Ne imkanı yok. Ne imkanı yok. Çiğ köfte ısmarlıyorum arkadaşlar. Tamam ya, ayarlarız başka bir gün.
Tamam. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür eder. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.